Yeni mesajınız var çocuklar.
Merhaba çocuklar, ben Esin öğretmen. Ebru öğretmenimden bana bir mesaj geldi. Bakalım mesajda neler yazıyor. Merhaba, evimizi keşfetme oyununa devam ediyoruz. Sen de evinde yalnızca bir tane olan nesneyi bulur musun? Dur. Evet çocuklar, ben evi keşfe çıktım ve sadece bir tane saç kurutma makinesi ve yalnızca bir tane gitar buldum. Keşfe devam ediyorum. Haydi siz de ailenizle birlikte evinizde yalnızca bir tane olan nesneyi keşfe başlayın. Keşif sonunda en çok beğendiğiniz nesnenin resmini çizerek öğretmeninize gönderebilirsiniz. Şimdi ben de bir tane mesaj Fatma Nur öğretmenime göndereceğim. Eğer mesajımı merak ediyorsanız bizimle kalın, evde kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.